Merhaba hocam, öncelikle kendimi tanıtayım. Adım Batın Emre Uyanık. Numaram 162 250 30 15. İlk olarak MAC adresimi göstereyim. MAC adresim bu şekilde hocam. Daha sonra hard disk okuma yazma ölçümüne gelecek olursak programı başlatmıştım. Değerler bu şekilde. Değerler oldukça düşük hocam. Bunun nedeni bilgisayarımın epey eski olması. Artık teknolojiden geri kaldı. Tamamen yenilemem gerekiyor. Sanal makineye gelecek olursak sizin de derste kullandığınız VMware programını kullandım. Windows Server 2019'u kurdum ve işletim sistemi olarak da Windows 10 Pro'yu kurdum hocam. Windows 10 Pro'yu tercih etmemin sebebi de derste de söylediğiniz gibi Windows 10 Home Single Language için yani desteklememesi. Ondan dolayı Windows 10 Pro'yu kullandım. Daha sonra bizden istediğiniz server yapılandırmalarına gelecek olursak ilk olarak admin hesabı ve bir parola oluşturdum. Admin hesabı bu şekilde. Daha sonra bilgisayara yeni bir isim verdim. Emre Server olarak bilgisayar ismini değiştirdim. Ve işletim sisteminde de aynı işlemi uyguladım. Bunu da Client 1 olarak değiştirdim hocam. Ping atarken daha kolay olması için. Daha sonra güncelleştirmeleri yaptım. Güncelleştirmeleri de bu şekilde yaptım. Ve bizden istediğiniz ağ yapılandırmasını yaptım. Ağ yapılandırması da bu şekilde hocam. Ve son olarak da ping atmayı göstereyim. Client 1 demiştik. Ping atma da bu şekilde hocam. Umarım anlattıklarınızı doğru uygulamışımdır. Göstereceklerim bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.